Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi seçimleri var önümüzdeki günlerde. Kent Konseyi şu an halen mevcuttaki başkan Sayın Berrin Başol ve yine seçimlerde aday olarak çıkıyor. Alternatif Analiz programına konuk olarak katıldı. Kentin gerçek değerleriyle birlikte nasıl geleceğe taşınması üzerine Berrin Başol deneyimli bir isim ve bu 2,5-3 yıllık Kent Konseyi Başkanlığı döneminde elde ettiği deneyimle şimdiki seçimlerde girdikten sonraki döneme çok büyük katkılar vereceğine olan inancımı ben de koruyorum.
Evet.
Neden Berrin Başol'u tercih etsinler? Belki zaman zaman onlara dokunamadık, belki zaman zaman eksiklerimiz oldu. Bu eksiklerimizi bizimle paylaştılar bu geçtiğimiz 2 yıl içerisinde. Tekirdağ oluşturabilmek, hayallerindeki Tekirdağ oluşturabilmek için hep birlikte yeniden yol alabileceğimizi görsünler istiyoruz. O yüzden tekrar adayız. Bence kendimizi doğru bir şekilde ifade ettiğimizde bizimle birlikte çalışmaktan mutlu olacaklardır ve yaşanabilir bir Tekirdağ yaratmak adına bize katkı sunacaklardır. Birlikte güzel bir Tekirdağ oluşturacağımız için bize oy güzel bir Tekirdağ, güzel bir Tekirdağ için, Tekirdağ güzelleştirmek için zaten güzel bir şehir.
Güzel bir Tekirdağ için hep beraber.
Doğasıyla, insanıyla gerçekten güzel bir şehir. O yüzden biraz daha güzelleştirelim, biraz daha ucundan, kıyısından biraz da biz dokunalım. Tekirdağlılarım, hemşerilerimizle beraber güzel bir yaşam sunalım, sürdürelim istiyorum.
Hayırlı olsun diliyorum sevgili Berrin Başol. Deneyiminle, Cumhuriyet Halk Partisi'nde verdiğin yıllardır siyaset mücadelenle ve son yerel seçimlerde girdiğin Süleymanpaşa Belediye Başkan aday adaylığı sürecinde de duruşunla, Tekirdağ'a verdiğin emekle bizler zaten seni takdir ediyoruz ve ben de Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi seçimlerinde senin hak ettiğini alacağını ve bu süreci devam ettireceğine olan inancımı koruyorum. <clears throat> Hayırlı olsun şimdiden.